Bugün şehrimizde büyük bir tehlike var. Shin Sonic şehrimize geldi. Acaba Shin Sonic'i durdurabilecek miyiz? Tombiş, Gökçe, oyun oynayalım mı? Aa, bu da ne böyle ya? Kapımda bir tane sandık var. Hem de bu normal bir sandık değil, şifreli bir sandık. Acaba bunu buraya kim koydu? Etrafa bakayım. Hey, bu sandığı buraya kim koydu? Hey! Aa, kimse seslenmiyor. Allah Allah ya. Acaba bu sandığın şifresi ne? Bir dakika, ben biliyorum. Kesin var ya bu sandığın şifresi 1, 2, 3, 4, 5. Hayır, olmadı. Allah Allah. Eğer bu sandığı buraya birisi koyduysa kesin yani şifresini de bir yere koymuştur. Şöyle bakayım bir buralarda bir şey var mı? Hayır, burada yok. Bir de şuralara şöyle bakayım ve burada yok. Aa, buldum. İşte burada bir tane sandık var. Ve kitap var. Bakalım kitapta ne yazıyor? Şifre 81097. Biliyordum. Şimdi bu sandığın şifresini girelim. Acaba şurada ne var ya? Çok merak ettim. 81097. Aa, içinden bir tane kitap çıktı ve bir tane harita çıktı. Allah Allah. Aa, garip bir yer gösteriyor. Bir kitap bakayım bakalım ne yazıyor burada. Buraya hemen gel. Aa, beni birisi buradaki haritadaki yere çağırıyor. Aa, bunları hemen gidip Tombiş'e Gökçe'ye haber vermem lazım. Gökçe, Gökçe, Gökçe. Gökçe kapıyı aç. Gökçe ben geldim.
Ya, efendim neler oluyor Gürol?
Gökçe kapıyı aç. Ya sabahleyin birisi kapımın önüne şifreli bir kapı sandık koymuş. Onu sen mi koydun?
Hayır ya, ne şifreli sandığı? <gasps> Belki içinde elmas vardır, baktın mı?
Hayır, içinden elmas çıkmadı. Bir tane harita çıktı ve bir tane kitap çıktı. İçinde yazıyor ki buraya hemen gel. Bunu acaba Tombiş mi koydu ya? Gidip bir Tombiş'e soralım bir de. Tombiş, Tombiş. Tombiş kapıyı aç.
Bu ne Göğe amca, ne oluyor?
Tombiş kapıyı aç hemen. Ya benim kapımın önüne birisi şifreli sandık koymuş. Bunu sen mi koydun?
Ya bunu ben koymadım Göğe amca, bunu kim koydu acaba? Açtın mı içine elmas mı var?
Ya bak Tombiş de aynı şeyi söylüyor ya. Hayır Tombiş, elmas çıkmadı. Bir harita çıktı ve bir tane kitapçık yazıyor. İçinde yazıyor ki buraya hemen gel. Acaba gitsek mi, ne diyorsunuz?
Hayatta gelmem. Kim olduğu belli değil. Hırlı mıdır, hırsız mıdır, nedir bilmiyorum.
Ya oraya ben tek gitmeyeyim, çok merak ettim, hadi lütfen.
Hayır valla ben gelmem.
O zaman sen de gitme.
Ben gelmem, ben gelmem. Korkunç bir şey olabilir orada.
İyi tamam be, gelmezseniz gelmeyin. Oraya gideceğim ben tek başıma hem de. Ama oraya gittiğimde eğer elmaslar çok paralar kazanırsam size vermeyeceğim, haberiniz olsun.
Bu çok tehlikeli. Kimin çağırdığını bilmiyorsun. Yabancı olabilir. Al pışık pışık pışık. Hadi Tombiş evine, sakın dışarı çıkma.
Aynen öyle, ben de yemeğe gidiyorum. Eğer ölmek istiyorsan oraya gidebilirsin.
Canavarlar seni yiyecekler.
Canavarlar beni yiyecekmiş. Boş boş konuşun siz. Ben şimdi oraya gideyim de elmaslar kazanayım. Ay, acaba orada ne var? Çok merak ettim ya. Haritadaki yere doğru ilerleyelim bakalım. Tam da buradan böyle düz ilerleyeceğiz. Buradan böyle işte bu tamamdır. Neredeyse gelmek üzereyim bu konumdaki yere. Tamam. Buradan gideceğim. Ve sonra buradan böyle sola döneceğim. Buradan böyle neredeyse gelmek üzereyim ve geldim. Aa, bir dakika. Orada Sonic var yoksa ben mi yanlış görüyorum? Aa, Sonic merhaba.
Merhaba dostum, nasılsın bakalım, iyi misin? Galiba mesajımı almışsın.
Aa, demek ki mesajını sen bıraktın.
Evet, mesajı ben bıraktım dostum. <laughs> Burada seninle bir oyun oynayacağız. Görmüş olduğun gibi Sonic parkuru. Eğer bu Sonic parkurunu düzgün bir şekilde yapabilirsen sana çok güzel bir ödülüm var. Para ödülü.
Ne? Gerçekten de bana para mı vereceksin buradaki parkuru yaparsam?
Evet, sana para vereceğim ama dediğim gibi yani düzgün yapman lazım.
Aa, tamam kabul ediyorum. İşte bu. Tombiş Gökçe korktu gelmedi. Ve para ödülü benim oldu. <laughs>
Hazır mısın bakalım o zaman dostum?
Evet hazırım Sonic, hadi başlayalım o zaman.
O zaman 3, 2, 1 ve yarışma başlasın.
Haydi bakalım o zaman şimdi burayı yapacağım. Aa, burada dikenler var, olamaz. Hop şöyle. Ha, tamamdır. Oo, diken çarptı da az kalsın ölüyordum.
Hadi dostum, zamanın yok. 2 dakika içinde bitirmen lazım. Saatimi şöyle bir kontrol edeyim hemen. Süre başlamış.
Ha tamam hemen yapıyorum Sonic. Merak etme. Buradan böyle gideceğiz. Bu dikenlere değmeden doğru düzgün bir şekilde buraya geçmem gerekiyor. Ah! Oo, ayağıma diken battı. Of ya, dikkatli olmam lazım birazcık daha. Tamam. Buradan böyle dikkatli bir şekilde şöyle geçeceğiz. Ve sonra buradan buraya. Aa, yine diken battı. Hayır, olamaz olamaz olamaz, canım çok acıdı. Tamam, buradan böyle gideceğiz ve sonra buradan döneceğiz ve ah tamam. Oh, dikenlere geçtim. Önümde birkaç tane daha diken var ve burada bir trambolin var. O zaman oraya geçmem lazım. Ama tabii ki de lava düşmemem gerekiyor. Hadi bakalım o zaman şöyle hop. İşte bu. <laughs> Yaptım. Aa, burada ne? Burada bir trambolin var ve burada bir önümde engel var. Tamam, bu trambolinden zıplayıp karşıya geçeceğim. Hadi bakalım iyice zıplayalım. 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 Şöyle bayağı bir zıplamam lazım yoksa dikenlerin üstüne düşerim ve canım acır. Şöyle hop hadi bakalım. Aa, işte bu tamamdır. Birincisini geçtim. Beşinci sıra kaldı. İkincisinde. Hadi bakalım ikincisine geçeceğim. Hadi bakalım şöyle. Zıplayalım. Zıplayalım. Ve zıpladım. Oo, işte bu. Aa. Bu sefer de önüme bir parkur çıktı. Ama bu benim için çocuk oyuncağı. Bunu hemen hızlı bir şekilde yapabilirim. Hadi bakalım o zaman. İlk önce buraya atlayacağım. Ve sonra buraya. Ve sonra buraya. Ve buraya. Hadi bakalım yapıyorum arkadaşlar. Neredeyse bitireceğim. Hop sonra buraya. Az kalsın lava düşüyordum. Aa, tamam bunu yaptım. Ve sonra bunu yaptım. Ve bunu yaptım. Ve buradan buraya. Yaşasın Geronimo. İşte bu.
Aa, önde ne dükkanlar var ve ileride bir kapı var. Herhalde kapıyı açtıktan sonra bir sürü para benim olacak ve zengin olacağım. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi bu dikenlere zıplayıp geçmem lazım. Hadi bakalım. Hop, tamamdır, buraya geçtim. Aa, tamam, bunu da geçtim ve bunu da geçtim ve şunu da geçtim. Ve sonra şöyle oh, ayağıma çok kötü battı diken. Tamam, sonra buradan da şöyle hop, işte bu. Tamamdır. Ve kapıyı açıyorum. Açtım. Bunlar da ne böyle ya? Burada kanlar var. İskeletler falan var. Bir dakika, tabelada bir şey yazıyor. Selam Gürol. Nasılsın? Arkana bak. Aa, neler oluyor? Hava karardı ya. Arkamda ne var? Aa, bu da ne? Olamaz Sonic, sana ne oldu böyle?
Merhaba dostum. Parkuru doğru bir şekilde tamamladın. Seninle muhabbet edelim, ne dersin?
Ben seninle muhabbet falan edeceğim, tamam mı? Bana öyle yapma, ağzını falan açma bana, tamam mı?
<laughs> Hadi buraya gel, buraya gel.
Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Sonic'e ne oldu böyle? Sonic çok korkunç oldu. Olamaz. Bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Aa, bırak peşimi, benim peşimi bırak.
Buraya gel hadi, kaçma benden, benden kaçamazsın.
Aa, yardım edin, imdat, imdat. Kimse yok mu, kimse yok mu, kimse yok mu? İmdat, imdat. Köye kaçmam lazım, köye kaçmam lazım. Bırak beni be, bırak beni.
Buraya gel, sana zarar vermeyeceğim. Sadece seninle konuşmak istiyorum. Sen de benim gibi Sonic olmak istemez misin?
Aa, bırak peşimi, bırak peşimi. Aa, ben senin gibi şey Sonic Monik olmak istemiyorum, tamam mı? Bırak beni. <coughs> Hemen, hemen kaçmam lazım. Hala beni takip ediyor.
Benden kaçamazsın. <laughs>
Hemen, hemen şöyle ağacın arkasına saklanayım. Çok yoruldum, çok yoruldum. Nereye gitti bu, nerede bu acaba? Etrafta görmediğime göre izimi kaybettirmiş olmalıyım. Hazır izimi kaybettirmişken hemen eve koşup gitmem lazım. Hemen Tombiş'e Gökçe'ye haber vereyim. Tombiş'e Gökçe'ye haber vereyim. Onlar bana yardım edebilir. Allah'ım ya, neler oluyor böyle, neler geliyor benim başıma. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimşek çaktı. Çok fena şimşek çaktı. Bir dakika, köy bizim orada. Ben nereye doğru gidiyorum abi? Kafam gitti iyice korkudan. Korkudan kafam gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok korktum. Sizler de gördünüz değil mi arkadaşlar? Gördüyseniz yani lütfen videoyu beğenin. Yoksa ben halüsinasyon falan mı görüyorum? Hayal mi görüyorum arkadaşlar? Lütfen lütfen videoyu beğenin hemen eğer arkadaşlar korkunç Sonic'i siz de gördüyseniz. Çabuk videoyu beğenin. Ve yorumlar arkadaşlar Sonic yazın gördüyseniz. Hemen hemen Tombiş'e Gökçe'nin yanına gideyim ama etrafıma bakayım ki her an her an buraya gelebilir. Şöyle. Yine şimşek çaktı. Ah tamam, burada kimse yok. Güzel, burada kimse yok. Gökçe ile Tombiş'e gideyim hemen. Tombiş, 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 çabuk kapıyı aç. Tombiş!
Ure, kapı çalıyor, kim geldi acaba? Göğe amca sen mi geldin? Ne diyelim aşağıda.
Göğe amca gökyüzüne ne oldu?
Tombiş, hemen bana yardım etmen lazım oğlum. Çok kötü olaylar oldu ama Gökçe de çağıralım hemen. Gökçe, Gökçe, Gökçe.
Hı?
<laughs>
Ya, neler oluyor ya? Yine ne oldu? Buldun mu elma? Bir dakika ya. Bu havanın hali ne? Hava az önce aydınlıktı. Daha akşam olmasına çok var.
Gökçe, başıma çok kötü olaylar geldi biliyor musun? Hani sen şurada haritadaki yere gittim, tamam mı? Sonra ne oldu biliyor musun? Ama evin içine girelim, gel bakalım, evin içine konuşalım. Yoksa korkunç Sonic her an gelebilir.
Ne? Korkunç Sonic mi? Korkunç Sonic ne alaka be? O da ne?
İşte anlatıyorum size.
Korkunç Sonic mi?
Haritadaki yere gittim. Ve ondan sonra Sonic çıktı önüme. Ama Sonic çok normaldi. Dedi ki burada bir parkur var dedi. Parkur yaparsan sana para vereceğim dedi. Ve parkur yaptım ve sonunda bir anda korkunç Sonic'e dönüştü ve beni kovalamaya başladı. Gökyüzü de o yüzden kapkaranlık oldu Gökçe, ne yapacağız? Ay bile kanlı.
Dedim sana değil mi? Gitme dedim. Sen niye gidiyorsun? Şu haritayı ver bir inceleyeyim.
Al bir haritaya bak, görüyor musun? Orada bir parkur var sol üst köşede.
Evet görüyorum. Gürol, bu bahsettiğin kişi Shin Sonic'e dönüşmüş olmasın? Sonic Shin Sonic'e dönüşmesi için insanlara parkur yaptırıyormuş efsaneye göre. Yani sen Sonic'in kötü Shin Sonic olmasına yardımcı oldun.
Nasıl yani? Ben böyle bir efsane bilmiyordum.
Ya şimdi ben kafaya tükürüm Göğe amca, neden böyle bir şey yaptın sen?
Ya ne alakası var, ne bileyim ben be. Allah Allah.
Tamam tamam sorun değil. Durumu çözmemiz lazım ama nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Korkuyorum.
Ben de bilmiyorum Gökçe ama gerçekten de çok korkunç. Oğlum var ya, görseniz Sonic'in halini, çok korkunç. Bir de ağzını açıp bana ver diye bağırdı.
<chuckles> Çok korkunç. Gürol izini kaybettirdin değil mi? Köyümüzün yerini bilmiyor.
Evet, izimi kaybettirdim. En son ormandan falan girmiştim.
Ha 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 ha. Nerede olduğunuzu biliyorum çocuklar. Benden kaçamazsınız.
Aa, şimşek çaktı yine.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şey yapalım, yukarı çıkalım. Benim balkonumdan etrafa gizlice bakalım. Ne dersin?
Anne öyle. Hadi gelin yukarı gidelim. Balkondan eğer etrafa bakarsak onu görebiliriz. Gökçe gördüm. Orada gördünüz mü? Şuna bakın, bizi arıyor.
Anne, nerede?
Ha ha ha.
Göremiyorum. A!
Neredesiniz? Tombiş'in evinde mi yoksa Gürol'un evinde misiniz çocuklar? Aha işte sizi buldum. Aha, buraya gelin.
Olamaz. Gürol içeri gir. İçeri gir dedim sana.
Aa, İmdat, imdat, imdat. Gökçe, Gökçe çabuk buraya gelin. Şimşekler çakıyor. Çok korkunç.
Tamam. Görebiliyor musun onu? Görüyor musun?
Hayır, göremiyorum. Şu an nerede olduğunu göremiyorum. Nerede bu? Gökçe. Şu an onu göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
Hayır, hiçbir yerde yok gibi gözüküyor. Acaba yine mi kayboldu? Sizce en güvenli ev kimin? En güvenli ev kiminse onun evine gidelim.
Aa, Gökçe arkana bak.
Ha ha ha. Buradayım.
Aa, Gökçe çabuk kır şunu. Aşağı atla, aşağı atla. Aa, aa, ayağım çok kötü acıdı.
A, canım.
Aa, aa.
A, çok kötüyüm. Gürol, Gürol neredesin?
Aa, buradayım Gökçe, sen neredesin? Hayır, arkadasın, buraya gel.
A!
Aa, yürüyemiyorum, bacaklarım acıyor.
Tamam, tamam elinden tutalım.
Aa, çok korkunç, tipine bakın.
Ah, çok korkunç. Ah, lütfen.
Sen bizden ne istiyorsun? Lütfen, lütfen peşimizi bırak diyor musun? Lütfen bizi peşimizi bırak.
Demek ki peşinizi bırakmamı istiyorsunuz, öyle mi? Galiba Shin Sonic efsanesini okumuşundur Gürol.
Aa, efsane mi Gökçe, bu senin bahsettiğin efsane galiba.
Evet, benim bahsettiğim efsane olmalı. Söyle söyle biliyorum de, bir şey söyle.
Evet Sonic, biliyorum onu.
Efsaneyi okuduysan beni yarattığını biliyorsundur.
Evet seni ben yaptım, böyle olmanı sağladım. Keşke yapmasaydım, keşke yapmasaydım.
O zaman al şu CD'yi ve git Tombiş Gökçe'yle izle bakalım evde. Hadi bakalım, görüşürüz. <laughs>
Ne?
Neyden bahsediyor ya? CD mi?
Evet, elime böyle bir kart verdi, kaset verdi Gökçe. Bunu Tombiş, Gökçe ve sen izlemelisiniz dedi televizyona takıp.
İyi tamam yapalım. Ne diyorsa yapalım o zaman.
Ama onu yaparsak bu yine bir şeye dönüşmesin Gökçe bak. Yardım etmeyelim ona.
Doğru ama ben tam olarak bilmiyorum. Efsaneyi tam okumamıştım.
Ay, tamam hadi gelin izleyelim o zaman.
Göğe amca acaba izlemesek mi bilmiyorum.
Oğlum söyledi o kadar, Tombiş saçmalama. Eğer izlemezse yeniden gelir ve bizi öldürmeye çalışır bu. Ay, çok korktum gerçekten. Tombiş sen orada otur. Gökçe sen de şurada otur. O zaman hazırsanız CD takıyorum ve izlemeye başlıyorum. Bakalım acaba CD'nin içinde ne var? Kasete şöyle takıyorum. Taktım.
Gördünüz mü? Bu Shin Sonic'in kasetiydi Gökçe Tombiş. Ay, gerçekten de çok korkunçtu. Çok korktum. Umarım böyle bir şey başımıza gelmez. Ama Sonic neden böyle bir kaseti verdi ki bize? Onu da anlamış değilim.
Ben de bilmiyorum. Acaba bu bir tehdit olabilir mi? Ondan korkalım diye yapıyor olabilir mi?
Evet olabilir. Yoksa birazdan Shin Sonic mi gelecek?
Hı?
Ay, yine şimşekler çakıyor Gökçe. Yine şimşek çaktı. Aa! Bu ses de neydi?
Hı?
Aa, dışarıdan büyük bir ses geldi. Bu da ne? Hayır olamaz Gökçe, şuna bak. Shin Sonic gelmiş.
Evet, görüyorum. <chuckles> Çok korkunç.
Hayır olamaz, şehrimizi geziyor, şehrimizi geziyor ve şehri yıkıyor Gökçe, olamaz. Ne yapacağız, ne yapacağız biz? Çok korkunç.
Bilmiyorum, bir şey yapmamız lazım. Evimi yıkıyor.
Evet, evini yıkıyor şu anda.
Ha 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 ha. Hepinizi öldüreceğim. Ha ha ha.
Olamaz Gökçe, olamaz, şehri yıkıyor. Bir durdurmamız lazım bunu durdurmamız lazım.
Evet, bence de yapmamız lazım şehrimiz için.
Aa, hayır, umarım bizi görmez Gökçe. Gelin gelin çabuk çabuk saklanın, saklanın hemen şuraya, bizi görmesin.
Tamam, tamam geliyorum.
Çabuk çabuk. Hayır abi, patlama sesi geliyor. Tombiş senin evini yıkıyor şu anda.
Hayır olamaz evim. Evimi yıkıyor.
Tombiş buraya gel, seni görmesin, buraya gel.
Tombiş çabuk buraya gel, ne yapıyorsun sen?
Göğe amca evimi yıkıyor, evimi yıkıyor.
Olsun Tombiş, saçmalama, onun yanına gitme. Öldürür seni oğlum, görmüyor musun kocaman? Şehrimizi yıkıyor şu anda. Bir plan yapmamız lazım çocuklar. Onu öldürmemiz, onu durdurmamız lazım. Şu an şehir mahvoluyor.
Tamam, ne gerekiyorsa yapalım. Ne yapabiliriz? Aklında bir fikir var mı?
Hayır bilmiyorum, bilmiyorum. Düşünmem lazım. Hayır of, şehir yıkılıyor. Düşün hadi düşün. Tombiş sen de düşün. Gökçe sen de düşün.
Tamam düşünüyorum.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Aa, buldum. Gökçe büyücüye gidelim bence. Büyücü bize yardım edebilir. Ne diyorsun?
Olabilir aslında. Bize bir işimize yarayacak bir malzeme verebilir.
Evet doğru söylüyorsunuz. Bize belki silah verir büyücü ve onu öldürebiliriz. Hadi gelin bakalım. Shin Sonic'e gözükmeden oraya gidelim hemen. Şöyle sessiz bir şekilde çabuk çabuk beni takip edin, takip edin beni. Koş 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 koş.
Tamam, tamam, dur dur, geldim geldim.
Ah, hayır olamaz. Tombiş'in evi darma duman olmuş.
Hayır canım evim.
Tombiş tamam, sonra birlikte onarırız, tamam mı? Önemli değil. Önce şunun işini bitirelim.
Evet onun işini bitirelim ama şöyle saklanarak gidelim. Gökçe bu sefer de senin evini yıkıyor.
Neredesiniz?
A, olamaz, olamaz.
Bizi arıyor. Bizi her yerde bizi arıyor. Aa, çok korkunç. Gelin bakalım. Şöyle köşeden köşeden gidelim. Bizi görmeden gidelim. Çabuk koşun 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 koşun. Bizi görmedi. Bizi hala görmedi. Çok güzel.
Neredesiniz? Vaa, öldüreceğim sizi.
Gökçe bizi arıyor. Umarım bizi görmez. Çabuk koşun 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 koşun. Çabuk gelin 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 gelin.
İşte oradasınız.
Kaç Gürol kaç, arkanıza bakmayın.
Aa! Hayır, bizi gördü.
Buraya gelin, kaçamazsınız benden.
Aa, Gökçe bizi gördü, bizi gördü. Çabuk koşun, çabuk koşun. Koşun hemen hemen koşun buradan.
Tamam, tamam.
Büyücünün evi şurada bir yerde olacaktı. Bahsettiğim parkuru işte, görüyor musun parkuru?
Evet görebiliyorum. Ay, çok korkunç.
Aa, geldi, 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 geldi. Kaç, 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 kaç.
A, gene kaçın.
Göğe amca yakalayacak beni, kaç.
Aa, buraya gelin.
Olamaz.
Büyücünün evi tam şu yolun ilerisinde. Çabuk Gökçe, koşun koşun koşun. Yakın ya, bize yaklaşıyor, çabuk. İşte bu. Büyücünün evine geldik. Hadi çocuklar hemen içeri girelim. Shin Sonic her an buraya gelebilir. Ha?
Tamam, tamam hadi koş.
Hayır olamaz, büyücü. Gökçe. Büyücü.
Ha?
Büyücü ölmüş.
Büyücü, büyücü ses ver. Olamaz, çok geç.
Büyücü, büyücü sesler, büyücü. Hayır olamaz. Ölmüş Gökçe, olamaz.
Olamaz, büyücü öldü, büyücü.
Hayır olamaz, büyücü öldü Gökçe. Bize kim yardım edecek bu saatten sonra, söyle.
Bilmiyorum. Buraları mı kurcalasak, bir şey mi yapsak bilmiyorum.
Bence de etrafa bakalım.
Ha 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 ha. Demek ki buraya gelecektiniz öyle mi?
Olamaz. Sonic geldi. Sonic. Sonic sen ne yaptın? Aa!
Ha ha ha. Demek ki beni öldürecektiniz. Ama o kadar da kolay olmayacaktı bu. Büyücü öldürdüğüm gibi sizi de öldüreceğim. Hiç merak etmeyin.
Aa, aa, lütfen, lütfen bize zarar verme. Yalvarırım lütfen bize zarar verme. Biz masumuz, tamam mı? Lütfen bize zarar verme.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Gökçe yok oldu. Yok oldu Gökçe. Nerede bu? Nereye gitti? Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Ha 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 ha.
Hayır olamaz. Shin Sonic'e dönüştü tekrardan.
Şimdi sizi yiyeceğim.
Aa!